Hazine
Şimdi ne oldu bu?
Ah.
Ne oldu?
E.
Hazinenin yapacağı faiz desteği ödemeleri toplamda 26 milyar lirayı
Baba. Baba.
Ne oldu?
Anne.
<laughs> Araba mı oldu?
Ah.
Bu araba mı şimdi?
gücünü devam
E. Ayva.
Araba.
Baba anne.
Baba anne.
Tır.
Tır. Peki bir tane traktör yap.
Traktör.
Traktör yap.
Traktör.
Aferin. Şimdi kepçe yap.
De.
Kepçe.
Kepçe. Taptım.
Taptın. Bir tane lekerlek yap. Tekerlek.
Tekerlek taptım.
Taptın. O zaman bir tane uçak yap.
Ah.
Uçak.
Taptım.
Taptın.